Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere nefis bir anne sütlacı tarifiyle geldim. Nişasta ve pirinç ununu kullanmadan hazırlayabileceğiniz bu nefis sütlacı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videonun başına da böyle kıvamını göstermek istedim sizlere. Gördüğünüz gibi ne çok fazla katı ne de çok cıvık, tam kıvamında nefis bir sütlaç tarifi arkadaşlar. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle bir su bardağı yıkanmış ve suyu süzdürülmüş pirincimizi tenceremize alalım. Üzerine 3 su bardağı sıcak su ilave edelim ve pirinçlerimiz güzelce haşlanana kadar, açılana kadar bekleyelim. Kullandığım su bardağı ölçüm 200 milim, standart herkesin evinde bulunan su bardaklarından arkadaşlar. Evet, pirinçlerim güzelce haşlandı, gördüğünüz gibi tamamen yumuşadı. Şimdi üzerine 1 litre ben köy sütü kullandım. Eğer yağlı bir süt kullanırsanız sütlacınız daha güzel olacaktır ama öyle bir imkanınız yoksa paket süt de kullanabilirsiniz. Evet, sütümüzü ilave ettikten sonra orta ateşte önce kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra biraz daha altını kısabilirsiniz ve şöyle 20 dakikaya yakın kıvam almasını ve koyulaşmasını bekleyeceğiz. Böyle hemen kaynadı ocaktan alayım derseniz kesinlikle olmaz. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Kıvam almasını, kendi kendine böyle koyulaşmasını bekleyeceğiz. Kesinlikle nişasta ve pirinç unu kesinlikle koymanıza hiç gerek yok. Zaten kendiliğinden böyle kıvam aldığını birazdan göreceksiniz. Evet, yaklaşık 15 dakikadır sütlacım kaynıyor. Gördüğünüz gibi hafif hafif yoğunlaşmaya başladı. Şimdi üzerine ben bir su bardağı toz şeker ilave edeceğim. Su bardağı ölçüm yine 200 milim ama çok fazla şekerli sevmiyorsanız böyle bir parmak eksik de koyabilirsiniz. Evet, şekerle birlikte bir 5-6 dakika daha kaynamaya devam etti. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Biraz daha fazla kaynatırsanız bu sefer çok fazla katı olur sütlaçınız. Yaklaşık 20 dakika kaynatmanız yeterli olacaktır. Evet, şimdi hiç beklemeden kaselere veya kuplarımıza pay edelim. Ben böyle kuplar kullandım ama normal küçük böyle kaselere de koyabilirsiniz. Evet, şimdi oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda beklettim. Daha sonra dolaba kaldırdım. Ben bir gece dolapta dinlendirdim. Zaten akşamdan yapmıştım. Ertesi gün sizlere kıvamını ve son halini göstereceğim tabii ki. Ben üzerine böyle bir aparat koydum. Üzerine tarçın serpmek için. Eğer böyle bir aparatınız yoksa hiç önemli değil. Elinizde de dilediğiniz şekilde üzerine serpebilirsiniz. Tarçın sütlaca çok yakışıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Evet, şimdi sizlere birazdan şöyle kıvamında göstereceğim. İnanın tam kıvamında nefis bir anne sütlacı oldu. Nişasta veya pirinç unu eklemeden de sizler de çok güzel bir sütlaç yapabilirsiniz. Benim en sevdiğim sütlü tatlılardan bir tanesidir ve çok sık yaparım. O yüzden bugün sizinle paylaşmak istedim. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Evet, şimdi şöyle alarak sizlere hemen yakından kıvamını göstermek istiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi ne çok katı ne de çok sulu. Bence tam kıvamında. Biz bu şekilde seviyoruz. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız arkadaşlar. Evet, sizler sütlacımızın son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifli izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz videolarımı gördüğünüz zaman beğeni ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açarsanız çok memnun olurum. Soru, görüş ve önerilerinizi de bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.